Merhaba arkadaşlar, ben TUBİTTOO. Evet, Toca Life karakterleriyle tanınan TUBİTTOO. Böyle sevdiğimiz YouTuber'ların ya da tanıdığımız simaların siz yorum yapıyorsunuz, istiyorsunuz. Abla çizer misin diyorsunuz ve ben de çiziyorum arkadaşlar. Bilmeyenler için şöyle kısaca bir tanıtayım dedim. Ve bana gelen sorulardan bir tanesi de abla çizdiğin Toca Life karakterlerini ne yapıyorsun? Ben böyle küçük bir kutunun içinde saklıyordum arkadaşlar çizdiğim Toca Life karakterlerini ama artık bu Toca Life karakterler için özel bir defter hazırlamaya karar verdim ve sizinle de bunu paylaşıyorum şu an. Ve bir sonraki aşamada çizdiğim karakterlere Toca Life evleri ya da işte ne olur, Toca Life spor salonu olur, kafe olur, restoran olur, kuaför salonu olur, güzellik salonu olur gibi mesela. Böyle düşünüyorum, çizmeyi düşünüyorum. Hangi karaktere ne istiyorsanız onu çizeceğim ayrıca. Yine burada da sizin fikirlerinize ihtiyacım olacak arkadaşlar. Ve lütfen kanalıma henüz abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerle yorumlarda biliyorsunuz sohbet etmeyi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin ve en çok hangi karakteri sevdiyseniz, hangisi güzel olmuş ya da olmamış da olabilir. Yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. Cici bakın kendinize arkadaşlar.